Bazı ağaç türleri suya çok gereksinim duyar, bunlardan anavatanı Avustralya olan okaliptüs ağacının büyük boylu olanlarının günde ortalama 400 litre su tüketimiyle bilinir. 10 yaşındaki bir okaliptüs ağacının yılda 250 ton su tükettir. Bu nedenle okaliptüs ağaçları bazı yerlerde bataklıkları kurutmak amacıyla yetiştirilir. Bir okaliptüs yılda 3 ila 4 metre büyüyerek boyları genellikle 30 ila 40 metreye ulaşabilmektedir. Türkiye'nin kendi bitkisi olmayan okaliptüs ağacı ilk olarak 1885 yılında Adana-Mersin demiryolunun kenarına Fransız şirketi tarafından süs bitkisi olarak dikilmiştir. Okaliptüs ağacının sağlıksal yönden faydaları şunlardır. Okaliptüs ağacının yaprakları en çok üst solunum yolu hastalıklarının tedavisinde kullanılır. Ayrıca ishal kesici, mikrop öldürücü, boğaz iltihaplarını ve soğuk algınlığını önleyici, kan şekerini düzenleyici ve balgam söktürücü özellikleri vardır. Kanalımda bilgilendirici içerikler paylaşıyorum. Hazırladığım içeriklerden haberdar olmak için kanalımı takip etmeyi unutmayın.